Sevgili Manisa TV izleyicileri, Arzu Çakırca ile Kadınca programına devam ediyoruz. Konuklarımız Yaşam Haklarını Destekleme Derneği Yönetim Kurulu üyesi Birgül Akayram ve Ufuk Doğan'la birlikteyiz. Programın birinci bölümünde yaptığınız bugüne kadar etkinlikler ve yardımlardan, çalışmalardan bahsettik ama bu bölümde özellikle dezavantajlı, hani engelli dostlarımıza yaptığınız, onlar size nasıl ulaşırlar, size nasıl destekler alabilirler veya ben bağış yapmak istiyorum engelli dostlarım için size nasıl ulaşabilirim, bunlardan bahsedelim.
Çalışmalar. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yine tabii bu anlamda sosyal medya kullanılarak bize çok rahatlıkla ulaşabilirler.
Yine... Hı hı.
Telefon numaralarımız hepsinde mevcut zaten.
Hı hı. Hı hı.
Engelli vatandaşların bize ulaşması hem sosyal medya üzerinden hem de kendi aslında muhtarlıkları üzerinden de oluyor.
Öyle mi?
Çünkü biz birçok ilçe muhtarlığıyla da çalışıyoruz. Onun dışında bağışçılar da aynı yolu kullanarak zaten bize rahatlıkla ulaşabiliyorlar. Sonra biz zaten şöyle yapıyoruz. Engelli, onun raporu, kullanılabilir durumda olup olmadığı, onun yerinde keşif. Çünkü oturduğu bölgenin aracı kullanmaya uygun olup olmadığını görmek çok önemli.
O da önemli. Ha?
Yani oturduğu yerin bir apartman dairesi mi, kaçıncı kat ya da işte bir gecekonduda mı oturuyor bu insan, yamaçta mı oturuyor, asfalt mı kapısının önü? Bunlar falan çok önemli aslında.
Ben bu detaylardan hiç bilmiyordum, hiç haberim yoktu.
Detay tabii ama bu aracı kullanması nasıl olacak?
Tabii tabii.
Heh.
De hani sizin bunu kontrol ettiğinizi ve detaylandırdığınızdan haberim yoktu.
Bunu yapmak zorundayız. Çünkü bu anlamda bunu kötüye kullanan insanlar da var. Yani engelli olup sizden böyle bir talepte bulunup siz o bağışı götürüyorsunuz. 2 gün sonra o araç elden çıkarılıyor. Bunlarla da karşılaşıyoruz. Tabii bizim başımıza bu gelmedi ama çalınmış ya da satılmış duyumları aldığımız için bu konuda çok ciddi çalışıyoruz biz. Yani geldi o araç, getirdim sana verdim değil.
Doğru kişiye. Ha, doğru kişiye ulaşmasını sağlıyorsunuz ve bu da işte güvenilirlikten bahsetmiştik.
Tabii, tabii, tabii. Bağışçının da sonra devamlılığı geliyor.
O yüzden.
Çünkü görsellerimizde de bunu belgeliyoruz. 2 ay, 3 ay sonra da engellimizi arıyoruz zaten. Hani ne durumdasın, bir şeye ihtiyaç var mı? Ya da onlardan bize araçla ilgili bir sıkıntı olduğunda telefon geliyor. O iletişim aslında kesilmiyor.
İşte onu soracaktım. Yani siz bağışçınızla ve bağışladıktan sonra da iletişimi kesmiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kesilmiyor. Hı hı. Tabii zaten ihtiyaç dahilinde o sizi mutlaka arıyor. Hani araçta bir varsa bir sıkıntı, aküsünde bir sorun vesaire, nereye ulaşacağım diye önce sizi arıyor.
Hı hı.
Servisi aramıyor yani. <laughs>
<laughs> Anladım.
Servis görevini biz yapıyoruz.
Serviste, evet, evet.
<laughs>
<laughs>
Canları sağ olsun, biz onun için buradayız zaten, o sorun değil.
Yani şimdi
Yani o sorunu da gidermeye çalışıyoruz.
Peki, tabii ki ekipman desteği ayrı ama sosyal destekleriniz de oluyor mu veya olacak mı?
Hı hı.
Tabii ki pandemi dolayısıyla son 1,5-2 yıldır bizler, bütün dünya çok zor bir dönem geçirdi ve hayat da başka tarafa doğru da evrildi.
Evet. Hı hı. Çok.
Ben onu kabul ediyorum ama bundan sonraki süreçte hani aşılar, mutlaka aşınızı olun herkese <laughs> mutlaka, yani ki herkes aşı olmalı kesinlikle.
Evet. Kesinlikle. Biz olduk. <laughs>
Bu aşılanma sürecimiz bittikten sonra da tabii ki pandemi ne koşulda olacak hiçbirimiz bilmiyoruz.
Hı hı. Doğru.
Fakat sosyal hayat yavaş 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 da olsa eski haline dönmeye çalışıyor.
Hı hı. Doğru.
Bu süreç içerisinde sizin bir takım etkinlikleriniz, sosyal faaliyetleriniz, hayatın içerisinde olmalarını sağlayacak...
Hı hı. Yani dediğimiz gibi şimdi yaz dönemi.
Aha, aha.
Okullarla ilgili çalışmalar Eylül ve Ekim'den sonra başlar. Burslar Eylül'de başlıyor da ona dair yani pandemiyle alakalı durum Eylül-Ekim'de netleştiğinde biz yıllık program yapıyoruz zaten. Yani bunu Ağustos ayı içerisinde netleştirip sonra bütün yıla yayıyorduk. Bu süreçte böyle olmayacak tabii. Yani önce bir önümüzü görmemiz gerekiyor. Kimseyi riske atmak istemeyiz, kendimiz de dahil.
Hı hı.
Ondan sonra yıllık bir plan yapıp yolumuzu yürümeye devam edeceğiz. Zaten hani bu sadece sizin planlarınızla ilgili de yürümüyor. Talepler geldikçe o program bayağı da yoğunlaşıyor aslında.
Çok da güzel.
Haziran sonuna kadar. Bu arada Ege Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ndan hocalarımız var. Sağ olsunlar, onlar da bize tanıtım konserleri veriyorlar.
Evet.
Birçok kitleye ulaşılıyor.
Ve oradan çok ciddi de bağış topladığınızı biliyorum.
Evet. Kesinlikle biz bir konserimizde 2 tane akülü araç alabildik. Bu bizim için nimet.
Önemli. Hı hı, hı hı.
Yani gerçekten.
Doğru.
Çünkü normalde insanların ulaşamadığı fiyatlarda bu araçlar.
Çok yüksek.
Eğer daha fonksiyonel bir araç
şu an 7.500 lira örneğin.
eğer alacaksanız katlanarak devam ediyor. O yüzden bizim için böyle güzellik yapan hocalarımız da var ki bu konuda çok şanslıyız. Ve konserlerde SAS heyeti dahil hocalardan oluşuyor bizde ve herkes gönüllü. Herkes gönüllü. Hiç kimsenin bir talebi yok iyilik yapmaktan başka.
<laughs> İyiliğin talebi olmaz zaten.
Evet, sizler gibi güzel insanlarla böyle buluşuyoruz ve tabii
Var var, bazıları yapıyor. Şart koşuyor.
Olmamalı.
<laughs> ve fayda yaratıyoruz.
Biliyor musun, bir eğitim bursunda kız çocuğu olacak diyor, şart koşuyor bağış.
<laughs> Hep beraber.
Kız çocuğu olacak, tamam zaten biz ağırlığımız kız çocuğu.
Evet.
İşte bilmem ne etnik kökenli olacak diyor. Dur dedik orada. Orada dur, sen bağışçı değilsin.
Bütün çocuklar biz.
Evet, bütün çocuklar biz.
Sen git o zaman. Yani şimdi bir çocuğa böyle bakan bir zihniyetin yapmak istediği iyilik değil bence.
Bağışını da almayalım mı diyorsunuz?
Ayrıştırmak. Almıyoruz ki zaten.
Hı hı hı.
Kusura bakma, siz o tür yerlere gidin diyoruz.
Hı.
Yani şimdi bu çok önemli. Bakın.
O bakış açısıyla yürüyemezsiniz zaten. Bir yere kadar öyle.
Çok üzüldüm şu anda bunu böyle bu teklifi.
Ama bakın yaşam o kadar acı ki. İşte dernekler bu yüzden çok önemli. Yani lafım bittiyse kusura bakma.
Yo, estağfurullah.
Şöyle söyleyeyim. Yaşamın acılığı nereden başlıyor? Hiç kimse eşit doğmuyor. Şartlar gereği. Fakat devletin eğitimde, sağlıkta, böyle temel ihtiyaçlarda eşitçe davranması zorunludur. Sosyal devlet olarak. Bu bağlamda da coğrafyanın neresinde olursa olsun çocuklar, engelliler, kadınlar elinden geldiğince devlet tarafından eşit şekilde paylaşılırsa daha bir tık daha yukarı çıkarır devleti, milleti. Şimdi bunu yapamadığın zaman kaos yaşanır veya değişik şeyler yaşanır. İşte burada dernekler, vakıflar üstüne düşen çok büyük görev var.
Tabii. Taşın altına elini koymak zorunda.
Tabii şimdi bu zamanda düşünsenize, benim kızım dahil ki özelde okumuş, 2 yabancı dili var, iç mimar, 4 yıldır işsiz örneğin. %35-40 civarında gençlerin yurt dışına gitme heveslisi olduğunu maalesef görüyoruz. Biz bu insanları tutmak zorundayız. Biz sosyal devlete destek olmak zorundayız. Sivil toplum kuruluşları olarak kar amacı gütmeyen kurumlarız bizler. Bu zor coğrafyada, bu zor şartlar altında biz el veriyoruz. Kadın, erkek, çoluk, çocuk, engelli el ele geliyoruz ve şunu yaratıyoruz. İmece usulüyle sorunları çözmeye yaratıyoruz. Örneğin biraz önce işte kütüphane diyorsunuz. Senin evinde atıyorum çocukların büyüdükçe kitaplar birikiyor. Okudukları kitapları ne yapacağım diye düşünüyorsun. Çok kolay. Birisine ver. Kime vereceğim? Bu sorunun cevabı Yaşam Hakları Destekleme Derneği. Yaşam Hakları Destekleme Derneği gibi
Mesela.
Mesela.
birçok dernek.
<laughs> Doğru.
Şimdi veya Bir şey yapmak istiyorsun. Fakat enerjin yok, moralin yok ya da paran var, imkanın yok, insanları tanımıyorsun. Para derken de çok büyük rakamlar değil ha. 50 bin, 100 bin, 500 bin, 1 milyondan bahsetmiyorum. 5 lira 10 liradan bahsediyorum. Bakın 5 lira ve 10
Damlaya damlaya oluyor değil mi?
Öyle.
liradan bahsediyorum. Bu bir havuz misalidir. Bizim topladığımız bu 5 lira 10 liralar birçok kişiye yarasına melhem oluyor. Birisine eğitim bursu oluyor, birisine engelli arabası oluyor, birisine ev eşyası oluyor. Kadın şiddet görmüş kocasından, cesaret etmiş, helal olsun diyoruz. Ev ayrılmış, evin dımdızlak. Ne yapabilirsiniz? Toplanıyoruz yine dernekten gönüllülerle, üyelerle. Ne yapabilirsek hepsini yapmaya çalışıyoruz. Ha bu sadece bizler için değil, kurumlar arası dayanışmayla yapıyoruz. Yani tabii canım yani.
STK'lar birbirlerine de bu konuda destek oluyorlar.
Evet.
Tabii yani Karşıyaka Belediyesi olsun, Bornova Belediyesi olsun, Konak Belediyesi olsun, Manisa'da da keza böyle dernekleri bir araya getiren platformlar var. Yani örneğin ben derneğimiz adına İzmir Büyükşehir'de Kent Konseyi Engelli Meclisi Yürütme Kurulu'ndayım. Şimdi dernek olarak da gücün yetmeyebilir. O zaman sinerji yaratacaksın.
Birleşeceksin.
Tabii şimdi birleşe birleşe bir şeyleri üretebilmenin kolaylığını yaşayacaksın. Ne yapıyoruz biz burada? Engellilere şu yaz döneminde her şey serbest olduğu için yaz tatili organize ettik. Kim sayesinde? Büyükşehir Belediyesi sayesinde, Kent Konseyi sayesinde. Yani burada Engelli Meclisi Başkanı, İzmir Kent Konseyi Engelli Meclisi Başkanı Samet arkadaşıma teşekkür ederim. Kent Konseyi, İzmir Kent Konseyi'nin Başkanı Nazik Işık Hanım'a teşekkür ederim. Çünkü bunlar el birliğiyle olan şeyler.
Evet.
Benim imkanım yok ama belediyenin var. Belediyenin yok ama devletin var. Biz bunları bir araya getiriyoruz dernek.
Evet.
İşte burada yola çıkarsak, örneğin 3 gün önce Oder Vakfı'nın üyelerini, çocuklarını deniz kenarına tatile götürdük. Çünkü birçok insanın bu imkanı yok.
Oder Vakfı, Otizmli Çocuklar Derneği Vakfı.
Tabii. Yani ben açılımını girmek istemedim. Hani kısaltılmış şekilde. Şimdi bunun arkasından diğer ortopedik engelliler, diğer işitme engelliler, İzmir'de 130'un üstünde var olan derneklerin üyelerini aileleriyle birlikte buraya götürüyoruz.
Biz o zaman biraz da Manisa'da bir etkinlikler yapmanızı.
Tabii ki seve seve.
Bakın Manisa'da biz çok etkinlik yaptık.
Aha.
Yunus Emre Mesleki Eğitim Biriminizin müdür muavini Senem Hocam, Senem Özcan çok değerli bir eğitimcidir.
Yine yaparız. Neden olmasın?
Bizim 20 yıla yakın birlikte görev yaptığımız arkadaşımız, gönüllümüz. Daha önce Atatürk Teknik Lisesi'nde öğretmendi.
Onun ekibiyle birlikte, öğrencileriyle birlikte İzmir ve Manisa civarındaki birçok yerde kadınlarımızın, çocuklarımızın saç bakımlarını yaptık. Saç kesimlerini yaptık. Yani işte
Bu da çok önemli.
Evet.
gönüllülük böyle bir şey arkadaşlar. Ama Türkiye'de tabii yani şimdi konu konuyu açıyor ama bizim en büyük sıkıntımız Türkiye'de gönüllülük.
Nerede ne ihtiyaç varsa.
Gönüllülüğün ne olduğunu biz bilmiyoruz. Ya da farklı yorumluyoruz. Herkesin çok bildiği bir coğrafyadayız.
Ben geleyim sizin derneğinize gönüllü olmak istiyorum diye içeriye giriyorum.
Evet.
Biliyorsunuz.
Ondan sonra da
Kaydolmak istemiyorum ama gönüllü olarak çalışmak istiyorum gibi.
yapabileceğim ne varsa elimi taşın altına sokmak istiyorum diyen herkese kapılarınız açık ve bekliyorsunuz.
Evet. Sonuna kadar tabii ki.
Bu genel bir gönüllülük tanımı aslında. Bu gönüllülük değil. Bu sadece kapıyı açıyorsunuz.
Yok, oraya girdikten sonra da içeriye öyle kapıyı açmak da değil.
Bakın. Ha, şimdi bak,
<laughs>
Yani tabii farklı bir tarafından.
en basit olay şöyle bir şey arkadaşlar. Yani dernekler, vakıflara Birgül Hanım'ın dediği gibi üye olmak zorunda değilsin. Hakikaten zor. Çalışmak zor, üye olmak zor. İşte bu konuda yanlış algılar var. Çünkü biz hep şunu söylüyoruz insanlara. Ön yargılarınızdan arının da gelin bizim derneğe. Biz çok ön yargılı bir milletiz. Toplum olarak öyle. Türkiye'nin dışındaki insanlar da öyle. Tamam mı? Böyle olunca ön yargılarından arınıp geldiğinde birinci basamak atılmış oluyor. İkinci basamak o kapıdan içeri girmek oluyor. Şimdi gönüllü demek ne biliyor musunuz arkadaşlar? Orada belirli sorumluluklar vardır. Sen nasıl bir ebeveyn olarak çocuğuna karşı, ailene karşı, devlete karşı, çalıştığın işe karşı sorumlulukların var ya, gönüllülük de sorumluluk istiyor.
Tabii ki.
Bana dersen, arkadaşım ben bugün gelirim yarın gelmem. Arkadaşım bizi sosyal medyadan takip et o zaman deriz.
Takip edin sadece, değil mi?
Gönüllümüz ol, gönlümüzdesin deriz biz de.
<laughs> Çok haklısınız.
Ha şimdi bu neden önemli biliyor musunuz? 40 yıldır Avrupa Birliği Türkiye'deki derneklere para verir. Gönüllülük bilinç eğitimi yapılsın diye.
Aha.
40 yılda geldiğimiz nokta %3'tür. %3,5 değil bakın. Ha, bu nereden kaynaklanıyor? Kaliteli eğitimden kaynaklanıyor. Sorumluluktan kaynaklanıyor. Soran, sorgulayan insandan kaynaklanıyor. Sen sorup sorgulamazsan, çok kaliteli eğitimden de geçmediysen, aile değerlerinde yoksa çok önemli değil yani.
Hı hı.
Yani
Yani son olarak çok çok güzel bilgiler veriyorsunuz ama maalesef zamanımız kısıtlı.
estağfurullah.
Son olarak hemen şöyle toplarsak, Yaşam Hakları Destekleme Derneği
Olsun. Canınız sağ olsun.
Hı hı.
Yönetim Kurulu üyelerimiz Ufuk Doğan ve Birgül Akayran'la birlikteydik sevgili sayın seyircilerimiz. Çok güzel bilgiler aldık. Gönüllü olmak, avantajlıların dezavantajlara destek olması gerektiği, her türlü desteği bekliyorlar efendim. Bağışlarınızı lütfen sosyal medyalardan ve internet sitelerinden takip edin.
Biz de hem Manisa TV olarak hem de ben Arzu Çakırca olarak ne yapabilirsem bundan sonraki günlerde sizler için elimden gelen her şeyi yapacağım ve gönüllü olacağım.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Gerçek gönüllü olacağım. Sevgili izleyiciler, bugünlük de bize ayrılan süre bu kadar.
Teşekkürler.
Haftaya tekrar yeni konular, yeni konuklarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.